Türkiye'nin umudu.
Dünya lideri.
Geleceği aydınlatan lider.
O gönlümüzün sultanı.
Ümmeti Müslümanın umudu.
Güvenilir lider.
Türkiye'nin geleceği hepimizin umudu.
Ülkesini koruyan büyük lider.
Bizim Türkiye'mizin lideri dünyanın da lideri.
Başkumandanımız.
Dört dörtlük değil dört sekizlik adam.
Çocuklarımızın gelecek ümidi.
Geleceği o hazırlıyor.
Sen benim geleceğimsin.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Seviyoruz, yanındayız. Dualarımızla arkasındayız.
Allah Tayyip babamızı zarar vermesin.
Benim ömrümden alsın, kendinin ömrüne koysun.
Allah uzun ömürler versin.
Yol açık olsun.
Gönül adamı iyi ki doğdun, iyi ki varsın.
İyi ki doğdun reisim.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Tayyip Dede.
Bugün yirmi altı Şubat. Özel bir gün. Liderimiz, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız doğum gününüz kutlu olsun.